Kıymetli izleyicilerimiz, güzel ülkemizi karış karış dolaşmaya devam ediyoruz efendim. Şimdi güzel ilimiz Bayburt'tan sizlere sesleniyoruz. Cam balkon sektörüne hizmet gösteren bir firmaya konuk olduk efendim. Sizlere Albatros Cam Balkon'dan sesleniyoruz.
Biz e, on beş senedir cam balkon işindeyiz. Bu işe Kocaeli'de abimizin önderliğinde başladık.
Çok güzel.
Daha sonra e, Kocaeli'den Bayburt'a bir bayilik açma kararı verdik.
Hı hı.
Ve Bayburt'ta iki senedir biz bu hizmeti veriyoruz.
Ana merkezimiz Kocaeli'de şu an.
Ana merkez Kocaeli, Bayburt şubemiz oldu.
Bayburt'ta da bir şubemiz oldu diyebiliriz.
Nasipse bundan sonraki şubelerimize devam edecek.
Çok güzel.
Trabzon'da bir şube niyetimiz var.
Hı hı.
İlerleyen senelerde Türkiye'nin farklı yerlerinde şubelerimizi açmaya devam edeceğiz.
Çok güzel. Şimdi ürün yelpazemiz nedir? Cam balkon çok geniş aslında katalogları olan bir sektör ama genel olarak buradaki ürün yelpazemiz nedir? Sürgülü müdür? Direkt camlı, açmalı, kapamalı, pimapenli midir? Biraz bilgi verebilir misiniz?
Yani şöyle söyleyelim. Şimdi cam balkon aslında biz balkonları hani eve dahil etme konusuna çıktı.
Hı hı.
Cam balkon olarak hani çeşitimiz çok. Isı camlı cam balkonumuz var. Alüminyum dolamadan cam balkonumuz var. Aynı şekilde sürgülü cam balkon var. Hı hı. Giyotin dediğimiz bir sistemimiz var. Yani gibi gibi çok yeni çıkan sistemlerle beraber her geçen gün daha gelişmekte olan bir sistem.
Hı hı.
Elimizden geldiği kadarıyla en iyi işçilik, en kısa zamanda teslimatımızı sağlıyoruz.
Hı hı. Çok güzel. Kişi özel çalışmalar yapabiliyor muyuz Taha Bey?
Yani kişiye
Kişiler size boyutları, ebatları, belki de şekilleri vermek istediklerinde çalışma sağlayabiliyor muyuz?
şu şekilde söyleyeyim. Kişiye özel çalışmamız var.
Hı hı.
Bunun içinde hani iç mimar arkadaşlarımız var. Hı hı. Desteklerini alıyoruz. Hani elimizden geldiği kadarıyla biz dahil oluyoruz. Bizim yetmediğimiz yerde iç mimarlardan ya da veya dışarıda daha farklı projeler çizdirerek hani müşterimizi memnun edecek kıvama getiriyoruz.
Hı hı. Çok güzel.
Yani elinde sonunda da yani bir şekilde müşteriye onun istediği, rahat ettiği ve biz oradan çıktığımızda memnun kalabileceği bir iş teslim etmek düşünüyoruz.
Çok güzel. Ön şablonun aslında çalıştıklarında mimarlarımız görebiliyorlar değil mi?
Tabii ki.
Onaylarını verdikten sonra da burada üretim aşaması başlıyor aslında.
Evet, üretim aşaması başlıyor. Yani bir de şöyle bir şey var. Biz müşterimize gittiğimizde öncelikle bir ölçümüzü alıyoruz.
Hı hı.
Ee, geliyoruz, projemizi çiziyoruz. Müşteri onay verdiğinde en kısa zamanda ki biz gün olarak on beş gün veriyoruz.
Çok güzel.
on beş gün içerisinde teslimatımızı yapıyoruz.
Çok güzel. Seri üretimimiz var mıdır? Seri üretimde de termin sürelerimiz tam olarak nedir?
Şöyle söyleyeyim, seri üretim olduğu zaman da hani bizim iş potansiyelimize herhangi bir sayımız yok.
Hı hı. Hı hı.
Biz beş balkonda da on beş günde teslim ediyoruz. yüz balkonda on beş günde teslim ediyoruz.
Çok güzel.
Burada aşamaya işte Kocaeli devreye giriyor. Hı hı. Ana firmamız devreye sokarak yani Albatros Cam Balkon'un tüm elemanlarıyla beraber müşteri memnuniyetini sağlamaya çalışıyoruz.